YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2021 Oscar'ları için en iyi uyarlama senaryo dalındaki görüşlerimi paylaşıyorum. En iyi uyarlama senaryo dalı gecenin en garanti dallarından biri olacak. Jessica Bruder'in romanından uyarlanan Chloe Zhao'nun yazdığı Nomadland gerçekten de bu döneme çok güzel adapte olan bir yaklaşımı olan bir uyarlama ile karşımıza çıktı. 2008 ekonomik krizinin devamında yaşanan göçebeliği yani coğrafi açıdan da sinemasal açıdan da çok iyi tasvir etti. Frances McDormand da bu dünyaya çok iyi adapte oldu. Gerçekten de hani bu dönemde hani çevreci yaklaşımı, ekonomik krize karşı çıkıcı gerçekten çok etkili oldu. Nomadland zaten Chloe Zhao daha önce Jojo Rabbit'te senaryo ödülüne ulaşan Taika Waititi Toronto'dan Tribute Award'la dönmüştü ve sonrasında senaryo ödülünü çok rahat kazanmıştı. Bu sene de öyle olacak. Tören Nisan sonuna alınsa da gerçekten hani Nomadland uyarlama senaryoda net favori yani bunun yanındaki hani rakipleriyle ilgili bile çok bir şey söylememek lazım. Zaten Dune'un seneye ertelenmesiyle birlikte en büyük rakibi saf dışı kalmış oldu Nomadland'in. Bu sebeple de burada hani tek en büyük rakipleri Ma Rainey's Black Bottom ve One Night in Miami olacak. Ma Rainey's Black Bottom daha önce Fences'la August Wilson buraya aday olmuştu, August Wilson'ın oyunu. Ve bu anlamda da değer verilen bir şey ve 1920'lerde geçen bir blues'un kraliçesinin hikayesi. Viola Davis, Denzel Washington'ın da içinde olduğu yapımcı olarak bir proje. Ve o Ma Rainey's Black Bottom bir şekilde aday olacak. Onun yanında One Night in Miami Toronto'dan zaten çıkış yapmıştı. O da tiyatro oyunu olarak Kemp Powers'ın oyunu olarak devreye girecek. Zaten senaryo dalında hani siyahi isimler daha çok devreye girebiliyor. Devreye girdiklerini daha rahat görebiliyoruz. Öyle bir istatistik var. Bu sebeple burada hani iki tane aday olması çok şaşırtmayacaktır. Tabii Netflix'in hani Charlie Kaufman genelde hani senaryo yazdığında aday olabiliyor. Bu sebeple de I Am Thinking of Ending Things es geçilmeyecek uyarlama senaryo dalında. Burada hani Charlie Kaufman hani o kadar da hani %100 anlamda üzerinde uzlaşılan bir film olmasa da içeride kendini bulacaktır. Onun yanında diğer filmler, isimler çok soru işareti açıkçası. Ama adı geçenlerden gidersek özellikle Sundance çıkışlı The Father, o da bir tiyatro uyarlaması. Ama yani hem One Night in Miami var hem Ma Rainey's Black Bottom var. Üçüncü tiyatro uyarlaması girer mi girmez mi? Çok üzerinde uzlaşılan bir film olsa da Sundance'ten sonra da hani 12 ay geçecek ödül töreni. Bu sebeple de hani onun ne olup ne biteceği belli değil.
Bu sebeple de açıkçası hani Aralık'ta vizyona girecek filmler devreye girebilir. Kasım, Aralık'ta veya Ocak'ta. Bunlar arasında özellikle News of the World öne çıkarılıyor. Paul Greengrass'ın Western'i bir romandan uyarlanan o bir yere gelebilir. Midnight Sky var. George Clooney'nin yönettiği ve bu senenin Gravity'si olacağı konuşuluyordu. Netflix'te açıkçası hani başka filmlerin devre dışı kalmasıyla bu durumu iyi değerlendirecek ve onu bir şekilde içeri sokma olanağı bulacaktır. Onun dışında 1970'lerin sonunda yabancı film Oscar'ına ulaşan filmin yeniden çevrimi var. Life Ahead. O da Netflix filmi. İtalyan bir yönetmen tarafından yeniden çevrildi. Ve o da ihtimaller arasında adı geçen bir film. Onun yanında United States vs. Billie Holiday var. Suzan Lori Parks'ın uyarladığı bir Billie Holiday biyografisi. Ama Paramount olduğu için Lee Daniels filmi olsa da nereye geleceği merak konusu. Elbette burada hani sürpriz yapabilecek ve gerçekten de hak eden adaylar da var. Bunlar arasında özellikle David Copperfield, Toronto 2019'da çıksa da Searchlight Pictures'ın elinde olduğu için ve French Dispatch'te Next Goal Wins ve Nightmare Alley seneye attığı için burada bir şansı olabilir. Yani Searchlight Nomadland'den sonra bu filme yüklenecek. Onun yanında How to Build a Girl var. Cork Jindrok'un filmi geçen sene Toronto'dan ödülle dönmüştü. Ve 1990'larda geçen bir gazeteci hikayesini anlatıyor. Feminist bir arayışı anlatıyor aslında ve cinsiyet eşitsizliğine karşı çıkan karakterle de Beanie Feldstein'e çok şey yüklüyor. Bu anlamda da değerli bir metni var How to Build a Girl'ün ama IFC Films olması dezavantaj. Orada bir dezavantaj yaşayabilir. Diğer feminist hikayelerine bakacak olduğumuzda Shirley var. Shirley Jackson biyografisi. Sundance olsa da belki de hani The Father'ın yerinden edebilir ama The Father kadar yukarılarda görülmüyor. Shirley daha çok hani korku yazarı olduğu için hani çok fazla Amerikalıları tavlayamadı. Yani iyi bir film olsa da. Bunun yanında The Boys in the Band var. LGBTİ artı tiyatro uyarlaması. Ve onun da hani daha önce William Friedkin uyarlamıştı 1970'lerin başında. Burada daha çok beğenildi ve Netflix'te gösterilmeye başlandı. Onu es geçmemek lazım. Waiting for the Barbarians'ı da IFC Films aldı ama bir yere getiremeyebilir. Sundance'den Lost Girls gerçekten çok başarılı bir senaryosu var. Ama o da hani çok adı geçen bir film olmadı. Those Who Wish Me Dead var. Taylor Sheridan'ın post prodüksiyonu şu anda giren New Line'ın filmi. The Prom var Netflix'te adı geçen. First Cow var tabii ki. Cherry var Apple'ın ve tabii ki Greyhound var Apple'ın. Böylesi filmlerin adı geçiyor. Wonder Woman 1984'te açıkçası hani Dune'un ertelenmesiyle bu dalda kendini bulabilir bir anda. Wonder Woman'ın birincisi AFI'de ilk 10'a girmişti.
O sebeple de hani burada bir üzerine yoğunlaşma olabilir. Ona es geçmemek lazım. Ya genel anlamda burada biraz da hani Dune'un da ertelenmesiyle birlikte biraz Apple, Netflix'in ve belki de Amazon'un alacağı filmler değerli. How to Build a Girl ve Glorious Amazon'da gösterildi. Glorious ama yani bir feminist bir haykırış olsa da, Julie Taymor daha önce Frida Elle aday olsa da bu kategoride çok da hani öne çıkarılan bir film olmadı. Film olarak beğenilmedi ve Sundance'de gösterilmesi de dezavantaj olarak yansıyacaktır. Ama burada United States vs. Billie Holiday ve News of the World'ü bir anda Apple veya Netflix alırsa bunların bu kategoride daha çok şansı olabilir. Yani burada şimdi Paramount'la Universal'ın hani fiziksel sinema salonu gösteriminin ötesinde bir online gösterime ihtiyacı var açıkçası. Hani Nomadland'ın hani net bir favori olarak devreye girdiğini görmezden gelinmeden değerlendirilmesi gereken bir kategori elbette. Ama diğer filmlerin de hani Apple'ın, Netflix'in devreye girmesiyle bambaşka noktalara gelebileceğini de unutmamak lazım. Yani her şeyden önce hani Nisan sonunda ödülün verilecek olması zaten işi soru işaretlerine götürüyor adaylık süreci anlamında. Bu sebeple de nelerin girebileceği, hani Mulan'ın da bir şekilde içeri girme şansı olabilir. Böylesi girişleri görmezden gelmeden değerlendirmek lazım. Ama bu sene özellikle siyahi hikayeleri ve onların yazdığı siyahi senaristler daha bir hani öne çıkacaktır adaylık konusunda. Onu es geçmemek lazım. Zaten Chloe Zhao hani feminizm anlamında, bir Me Too dönemi anlamında daha bir öne çıkacak, sivrilecek isim olarak dikkat çekiyor ve tabii Çin doğumlu bir yönetmen olduğunda görmezden gelmemek lazım. Nomadland hani burada net favori. Uyarlama senaryo dalında öne çıkan 15 aday şans sırasıyla şu şekilde.